Saldıracaksınız?
Akıncı bu gece ortaya çıkar. Bum! Yok olup gidecektir.
Cesur olun, korkak olmayın asla.
Akıncı dizisi tüm hızıyla devam ediyor arkadaşlar. Bakalım yeni bölümde neler olacak? Köksal ve adamları Cevdet'in emriyle şehir hatları vapurunu işgal edip içindeki yolcuları rehin alacaklar. Akıncı olay yerine giderken kendisi için kurulan tuzaktan da habersiz olacak. Cevdet, Akıncı'yı öldürerek Lucas'a karşı elini güçlendirmek isteyecek. Nergis ise Yağız'ın koleksiyonunun tanıtım gecesinde katılacak ancak eylemi haber alır almaz olay yerine doğru yönelecek. Polisi atlatıp vapura ulaşmak beklediği kadar da kolay olmayacak. Kemal bir yandan eylemi sorunsuz atlatmayı, bir yandan da Akıncı'yı yakalamanın peşine düşecek bu bölümde. Akıncı dizisi muazzam bir bölümle bizleri ekran karşısına kitlemeye başardı arkadaşlar. Yeni bölüm fragman analiziyle karşınızdayım. Tam üç yıldır Akıncı ile ilgili yaptığı haberlerle tanınan ve onun gerçek kimliğine ulaşmaya çalışan gazeteci Nergis Emiroğlu hem haberlerin hem de Akıncı'nın peşinde arkadaşlar bu dizide. Akıncı bir yandan silah teslimatını durdurmaya çalışırken bir yandan da ülke ülkede birçok yasa dışı faaliyetin arkasında dönen örgütün peşinde olacak. Akıncı'yı yakalamak ve adalet teslim etmek isteyen Terörle Mücadele Şube Müdürü Kemal Günay'ın da başına şimdi başka bir bela açılacak. Ele avuca sığmayan, başına buyruk çalışmayı seven komiser Cüneyt bizzat Akıncı dosyasında görev almak üzere arkadaşlar.